Mutfak Paletinden herkese merhaba. Bugün sizlere simit tadında çıtır çıtır bir kurabiye tarifim var. Hazırsanız hadi gelin birlikte başlayalım. Bir kabımızın içerisine 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 çay kaşığı tuz ilave edip yoğurmaya başlayalım. İçerisine 1 paket kabartma tozu ilave edelim. 3 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. 2 yemek kaşığı pekmezimizin içerisine yarım çay bardağı su ilave edelim. Hazırlamış olduğumuz hamurdan küçük bir parça alıp yuvarlayıp önce pekmeze, daha sonra kavrulmuş susama bulayalım. 180 derece fırında alt üst ayarda 20-25 dakika kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz tarif görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.